Direkt bombayla başlıyorum. Leclerc V D C. Ferrari bu yıl Leclerc'ü şampiyon yapacak. Öyle umut ediyorum. Bu yıl bizim yılımız. Tifosi. Tifosi bu yıl bizim yılımız. Ferrari bu yıl şampiyon olacak. Bilmiyorum, takımlar şampiyon olabilir mi aslında ama en azından elinden geleni yapacak ve Leclerc, Leclerc, Leclerc V D C olacak. Bombayla başladık biliyorum. Bombayla devam eder miyiz? Emin değilim. Ama bence Hadjar, bak Hadjar takımda kalır mı bilmiyorum ama diğerleri gibi harcanacağını düşünüyorum. Çünkü daha kaçıncı yıl abi bu yıl yani, hani belki daha iyi adapte olabilir ama ama mantık dışı geliyor. Yani Hadjar'ı ya da Liam'ı harcayacaklar. Ya da Hadjar o kadar iyi sürer ki Max'le birlikte Red Bull'u şampiyon yaparlar. Ne kadar gerçekçi tabii orası size kalmış. Sizin yorumunuza bırakayım orayı. Ama o da olabilir. Her neyse. Devam edelim. Norris bence bu yıl hayatında geçirdiği en iyi sezon geçirecek. Çünkü şimdi düşünün. Dünya şampiyonu olmuşsunuz. Adam tabii ki bunu tutmak isteyecek. Tutabilecek mi? Bence Audi gridin en kötüsü olmayacak. Cadillac da öyle. Alpine'den emin değilim. Yani Renault ruhu hala onların içinde olabilir. Ama en azından Mercedes motorunun işlerine yarayacağını düşünüyorum. Takımların sonuncusu kim olur bilmiyorum ama öyle orada bir tahminim yok. Aston Martin bence bu yıl puan kazanmaya oynayabilir ama geçen yıllardan çok bir fark koyacağını düşünmüyorum performansının üstüne. Hülkenberg bence Kimi Raikkonen'in yapabildiğini yapamayacak abi. Umarım Raikkonen gibi bir şey ortaya çıkarır ve o kadar çok puan alır ki V D C'ye oynuyormuş gibi bile yapabilir. Leclerc ve Hülkenberg'in V D C'sini çok isterim. iki bin yirmi altı sezonunda şampiyon olmasını umut ettiğim ya da isteyeceğim kişileri söyleyeyim mi? Bak, Leclerc belli. Onu ilk başta söyledim. Max'i isterim. Oscar'ı isterim. Russell olabilir. Hülkenberg olsun isterim abi. Tabii ki ümidim o kadar aşırı yok. Ama öyle bir şey olursa bence hiçbirimiz şikayet etmemeliyiz. En azından Hülkenberg V D C'yi oynasa bence müthiş hikaye olur ha. Umarım yapar lan. Çok eğlenceli olur ha. Bak Bottas olursa da üzülmem. Sevinirim abi. Hamilton'ın uçaklığını bayağı yaptı. O yüzden Bottas da şampiyon olursa üzülmem. Sevinirim hatta. Hamilton şampiyon olursa ne hissederim bilmiyorum. Adamın zaten yedi tane title'ı var. O yüzden Hamilton'ın kazanmasını ister miyim bilmiyorum. Ama bu isimlerin bu yıl şampiyon olması ümidim var. Da öyle umut ediyorum. En azından Leclerc olsun ya. Uf, abi ağlarım bak.
Hülkenberg V D C ne zaman? Leclerc sonunda V D C olabilecek mi? Bence olabilir. Bence bu yıl bizim yılımız olabilir. Ah, ah. Umarım olur ya. Yoksa bu videoya geri döneceğim ve siz de geri döneceksiniz belki de ve videoyla bakışacağız. Sıradakine geçelim. Williams, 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 Williams. Berbat olmayacaklar bu yıl. Ama bir anda fırt diye de iyi olacaklarını düşünmüyorum. Grid'de tecrübesi az olanlar arasında bu yıl bence en çok parlayacak olan araç sayesinde değil bu arada, yetenekleri vesaire sayesinde Bearman olacak arkadaşlar. Bearman hasta şu an. Evet, o yüzden araç sayesinde değil dediğim gibi. Haas'ın bu yıl iyi bir şeyler başaracağını çok düşünmüyorum açıkçası. Livery'yi iyi yaptılar falan ama sanırım sonuncu olabilirler. Umarım olmazlar. Neyse. Bence en çok parlayacak olan Bearman arkadaşlar. Antonelli'nin altında bir Mercedes var, evet. O yüzden puan olarak sanırım Antonelli daha önde bitirir. Böyle bir tahminim var. Adil bir kıyaslama gibi görünmüyor. Neyse. Buna rağmen Bearman'ın müthiş şeyler ortaya koyacağını düşünüyorum. Umarım bu videoya geri döndüğümde çok saçma bir şey söylemişim dememe. Bence McLaren papaya kuralları yüzünden bu sezonun Ferrari'si olacak. Bilmem anladınız mı ama yani özellikle Oscar, üzümlü kekim yine yüzü gülmeyecek gibi geliyor bana. Evet, şampiyonluğa oynamasını istiyorum ama papaya yine onu harcayacakmış gibi geliyor. Umarım öyle bir şey olmaz. Ama harcayacaklarmış gibi geliyor yine Oscar'ımı, üzümlü kekimi. Benim aklıma gelenler bu kadar. Siz de kendi fikirlerinizi, tahminlerinizi, umutlarınızı aşağı yorumlarda yazabilirsiniz. Belki sezonun ortasında tekrar bu videoya bakarım, video çekerim. Hatırlarsam ve utanmazsam ve yorumlara da bakarım. Derim ki, aa Çağatay bunu söylemişti. Birlikte bakarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atın, atmazsanız da canınız sağ olsun.